That little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber telefonumun arka kısmındaki Apple simgesiyle e, yazılarını kırmızıya boyayacağız. Flaşını da maviye boyayacağız arkadaşlar. E, gördün, görmüş olduğunuz gibi bir tane kırmızı asetat kalemimiz, bir tane de mavi asetat kalemimiz var. Burada önceden hazırladığım ıslak peçete ve kuru peçeteler falan var. Telefonun arkasındaki yağ varsa temizlememiz amacıyla. Arkadaşlar bu arada üç saniyenizi ayırıp kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hatta üç saniye bekliyorum. Umarım atmışsınızdır. Atarsanız beni mutlu edersiniz. O zaman hemen videomuza geçelim. Şimdi ilk, ilk olarak Apple simgesini boyayacağım. Şimdi arkadaşlar ilk önce kenarlarından geçeceğim. Bir saniye şu ışığı çekeyim. Çok dikkatimi dağıtıyor. Şimdi bunun arkası cam olduğu için ara sıra boya gelmeyebiliyor. Onun için kalemin her e, tarafını denemek zorunda kalıyorum. Ucunu üç yüz altmış döndürüyorum, yüz seksen <laughs> döndürüyorum. Ama gelmiyor. Bazen böyle kuruyor. Şimdi arkadaşlar mutlaka asetat kalemiyle boyayın eğer ki benim gibi boyayacaksanız. E, asetat kalemiyle boyamazsanız öbür boyalar başka yerlere e, değip oralarda kalabilir. Onun için birazcık kötü, yani tehlike arz ediyor o konuda. Evet, biraz sessizlik oldu. Şimdi şu açık kalan kısımları da bir daha geçmek istiyorum. Şimdi hemen peçeteye asetat kalemini sileceğim. Çünkü Apple simgesinin üstündeki boyalar uca gelmeye başlıyor. O da e, boyayı kaldırıyor. Bakayım. Oldu gibi. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Tabii açık kalan yerler de var. Oraları daha boyayacağım. Hemen. Şuraları da boyayayım. Bakayım başka nerede açık yer var. Kameradan fark edebiliyorum. Şu köşesi birazcık kalmış. Evet. Gördüğünüz gibi kırmızı bir hale geldi. Netlerse kamera. Gördüğünüz gibi. Şuralar açık kalıyor. O çok normaldir. Ee, bu bir sabır işi arkadaşlar. Pat diye olmuyor.
Şimdi elmanın sapını boyayacağım. Orası kolay boyanıyor. Aşırı kolay. Çünkü küçük bir kısım olduğu için. Gördüğünüz gibi. Ee, kamerayı gösteriyorum. Birinci nedeni sizlerin görmesi amacıyla, ikinci nedeni de ben açık olan kısımları oradan çok rahat bir şekilde görebiliyorum. Evet, şu anda oldu. Şimdi şöyle netleyeyim bir saniye. Hı. Buradaki yazıları da boyayacağım. Hemen. Bu harflerin üstünden giderek şöyle kalemi çevireyim. Ara sıra gelmiyor dediğim gibi boya. Harflerin üstünden giderek kırmızıya boyayacağım. Biraz sessizlik yaşanıyor çünkü konsantre oluyorum. Konuşmayı unutuyorum sonra. Evet, son harfe geldik. Tabii ki kenarları biraz taşıyacaktır. Telefonunuz beyazsa e, bu taşan kısımlar biraz fazla belli olabilir arkadaşlar. Ama benim telefonum siyah olduğu için çok da fazla belli olmuyor. Hatta taşıra taşıra bile boyayabilirsiniz. Çok az yani böyle gri gibi gözüküyor. O da dediğim gibi belli açılardan oluyor. Bakayım oldu mu? Şöyle gördüğünüz üzere oldu. iPhone yazısı da. Ben buradaki seri numaralarını falan filan yazacağım. İşte Designed by Apple in California falan yazıyor ya. Onları yazacağım. Sonra bunun işte bu telefonun nerede üretildiği ile ilgili burada logolar var arkadaşlar. Şu mesela. Bu ya Amerika'ydı ya da Avrupa'ydı. Tam olarak hatırlayamıyorum. Şimdi hemen bunları çok önem vermeden de böyle boyayabilirsiniz. Şöyle üstünden sadece fosforlu kalem gibi geçerek. Bunun modeli mesela A on üç seksen yedi arkadaşlar. iPhone dört S. Şöyle. Bu arada arkadaşlar e, videonun altında kötü yorum atanlar direkt banlanıp yol, yorumları kaldırılacaktır. Haberiniz olsun yani. Sonra demeyin ki neden ben telif yedim, ban yedim. Çünkü bu yüzden yedim. Ben önceden uyarayım yani. Ki bazıları uyarıyı dinlemiyor ama sonucunda da katlanacaklar. Evet, şuralarda açık kalmış.
Evet. Bakın. Alt taraf çok belli olmuyor çünkü araları siyah. Sadece köşelerinden beyazla geçilmiş. Ama gördüğünüz üzere şöyle ışığı da arttırayım. Ya da azaltayım. Aynen böyle güzel görünüyor. Apple logosu da tamam. Şimdi tek kalan yer flash. Şimdi mavi asetat kalemimizi aldık. Önce bir üfleyelim. Evet. Ee, ben telefonu önceden sildiğim için size gösterdiğim mendillerle silmedim bir daha bir daha. Hapşırık geldi. <coughs> Elhamdülillah. <coughs> Elhamdülillah. <coughs> Elhamdülillah. Lan gelme hapşırık. Biraz komik olmuş olabilirim. Niye boyanmıyorsun? Ben onu anlamıyorum. Tamam. Evet, şu anda boyadık. Şimdi şuradaki kameranın etrafındaki çerçeveyi de boyayacağız. Ama onu da kırmızıya. Orası zaten kolay. Hafif böyle içe doğru olduğundan dolayı kalemi koyar koymaz sadece o yuvarlakta gidiyor kalem. Pist gibi. Yarış pistleri gibi. Ve telefonumuz bitti. Şöyle uzaktan. Şöyle biraz kaldırayım. Gördüğünüz üzere. Şöyle. Kırmızı ve mavi oldu. Şimdi size bunun flaşını göstereceğim. Gördüğünüz üzere şöyle mavi bir flaşı var artık. Bence çok güzel. Şöyle ay, e, tuttuğunuz yerleri mavi yapıyor. Böyle kenardan beyaz görünüyor. Sonra çevirdiğinizde mavileşmeye başlıyor. Ben beğendim. Yapmak isteyenler için güzel bir şey bence. Ee, dediğim gibi asetat kalemleriyle yapın arkadaşlar bunları. Yoksa e, başka taraflara gelebilir. Hemen flaşı da şuradan kapattım. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada şunun da bilgisini vereyim. Bu boyaları çıkartamazsanız bir kolonya yardımıyla üstüne sıkarak peçeteyle silmeye başlayın, bastırarak hafiften. O kendiliğinden çıkar zaten arkadaşlar. Ee, benim diyeceğim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.